Oyun Yıldızı'nın herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölümle daha birlikteyiz. En son 10. bölümü bitirmiştik. 11'den devam ediyoruz. Bu ikisi diyelim. Bunu aldım. Daha sonra patlayıcı. Şu, hadi şu da olsun. Tabii ki bu. Havacılar var. Onlar biraz problem. Patlayıcıyı sık sık kullanmamız gerekebilir. Şöyle bir para kazanalım. Daha sonra şuraya koyalım. Şimdi havacılar için hemen şu sistemi düşünüyorum. Ben şu iki yüzlük abileri dizeceğim. Biraz problem olabilir. Hızlıca şunu kullanalım. Şunu alalım. Sonra şu abiyi de kullanmak istiyorum. Bakalım etkisini görelim. Evet, kafasında teneke olanı tek tek de indirdi. Tabii şu da vurmuş olabilir. Hemen bir kere daha. Evet, temiz bir bölüm oldu. 12'den devam ediyoruz.
Şimdi yine aynı taktik hızlıca. Bu sefer dev abimiz de var.
The zombies are coming.
Aynen, değişiklik olsun. Şimdi oyunu bir tık yavaşlatmam lazım çünkü biraz daha dikkatli oynamak gerekiyor. Sizi şöyle bindirelim. Sen şöyle gel. Seni şuna kullanalım. Sen gel. Evet, oyun da bu şekilde bitmiştir. Son tur. Tamam, gelsin. Hazırız. Daha şöyle yine bir hızlandıralım. 500 güneş, 5000 güneş kazan demiş. Biz zaten fazlasıyla yaptık böyle. Görevler de koyabiliyor araya. Ban sistemi en sevdiğimiz.
The zombies are coming.
Gördüğünüz gibi o kadar vurmasına rağmen yani hasar görmüyor bu tenekeliler.
Şu sıkmıyor muydu? Bir vuruyormuş. Şunu bir yavaşlat abi. Sen gel. Oo, burada problem var. Şuna ne yapabiliriz? At abi. Bir tane vursanız yeter. Patlayıcı da yok ki. Gel. Yetişmedi. Evet, bu bölümü de geçmiş olduk. 14'ten devam ediyoruz. Devam dedim. Yine bant sistemi değilmiş. Şöyle bir şey yapalım.
Zombies are coming.
Şimdi bir tane daha koymamız lazım. Evet, yetişmeyecek. Şunu atalım. Şu canımı sıkıyor benim. Gel bakayım sen. Bu sefer ne hikmetse, ne hikmetse iki tane olmasına rağmen şundan hemen öldü. Sen gel abla, sen gel. Anlaşıldı. Bunlara karşı savunması iyi olan sensin. Abla sana gerekiyor, belli oldu. Senin şemsiyen çok sağlam.
Hadi biz yine düzeni bozmamış olalım. Şu ablaya da bir tane şundan verelim. Evet, bu kadar. Devam dedim. Yine benzer takım, benzer kadro. Kendi sistemimizi kurduğumuz için. Şu da olabilir ama arkaları da vursun, hızlı gitsin diye. Diğer elektrikli alacağım. Bunları koru. Koruruz. Ah, yanlış yere koydum. Neyse ya, seni kullanırız. Ya da bizim abimizi alalım bir. Şimdi şu 225 gelsin şuna. Sonra bir tane de şuraya ayçiçeği ve gerekenleri yapalım. Daha sonra şunu atalım. Gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi kullansan da sıra buraya gelene kadar basarsan yine çalışıyor. Özel yeteneği. Evet, 16'da kuru kafa var. Bakalım gerçekten dediği kadar zor mu? Pan sistemi.
The zombies are coming.
Yukarıda tenekeli abi var.
Şöyle hızlıca devam edeyim. Ve korktuğu zaman da böyle bir saklanıyor, bir şeyler yapıyor. İlginç bir bitki. Oo, bütün bölümlerden geldi. Hemen ne yapacağız peki? Hemen şunu yapacağız. Sonra sağlam kalanlara da diğerlerini kullanacağız. Evet, sen gel şöyle. Sen de şöyle gel. Zaten gerek kalmadı başka bir şey kullanmaya. Yine seri bir bölüm oldu. Dediği kadar da kuru kafa değilmiş. Sonuçta kendi bitkilerimizi kullanmadık. Sadece neyi ne zaman kullanacağını ve dizerken düzgün bir sırayla dizmek arkadaşlar, yani bütün olay bu. Biz yine hemen kendi sistemimiz her zamanki gibi. Ya bunları dediğim gibi şöyle bir kayıt olsa direkt oyuna tıkladığımda ya da ne bileyim bir tarafa bir buton yapsınlar. Otomatikman şunları tek bir tuşla seçebilsem şu sıralamayı 10 numara olacak da bunu yapmamışlar. Veya varsa da ben bilmiyorum. Ortaya da koyabilirdim. Gerek yok. Bu ne yaptı? Çadır kurdu. İyi. Sorun yok. Okeyiz biz. 150 olsun da şu yeteneği alacağım. Onu bekliyorum. Bunu alacağım dedim ama şu da önemliydi tabi. Şimdi kullanabiliriz. Bakalım çadırlara sıkıyor mu? Evet, sıkabiliyormuş. Bu güzel. Çabuk çabuk çabuk.
Oyun bitti. Yine çok çabuk bitti. 18'de etrafında daire var. Daire olunca bakalım ne oluyormuş. Ban sistemi mi oluyor? Evet. Öyleymiş.
The zombies are coming.
Sen gel abi. Hadi sen de gel. Risk atmayacağım. Sana gerek yok ama seni kullanmak istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir özel yeteneği var. Ben de zaten 20'de kalmışım arkadaşlar. Gördüğünüz yeşil ışık vardı. En son kaldığımız yerde bitiririz. Şimdi bu iki bölümde bu iki bitki de tamamdır. Şunu aldım her zamanki gibi. Ya ben hiç düşünmeye gerek yok ya. Burada şey oldu. Uçan var mı? Var. O zaman şunu iptal, şunu değil ya, tam tersi. Patlayıcı da olur da. Hadi şunu iptal edelim. Ve buradan yürüyelim. Kendisi bitki verdiği için bir sıramız çöp oldu.
Are coming.
Gel abi sen de şöyle.
Aa, yanlış koydum. Gelin aslanlar siz de. Hemen 390 yapayım diyeceğim de. Bir tane de bu gelince şimdi kaçırmak istemedim. Sen şöyle gel. Sen gel. Sen bir yavaşla. Sen gel. Sen de şöyle. Sen de şöyle gel. Evet, siz biraz fazla oldunuz. Sana gerek yok. Biraz ciddi oynayalım. Erken oyun bitmiş zaten. Yok, bitmemiş. Evet, dediğim gibi arkadaşlar ben de 20'de kalmışım, gördünüz. Artık buradan sonrasını ben de ilk defa oynamış olacağım ama yani bu kaydı biliyorsunuz, yani yıllar öncesinin kaydı. O yüzden hatırlamıyorum bile birçok şeyi. Yani şu anki bölümleri sanki ben de ilk kez oynuyormuşum gibi beraber ilerledik işte, gördünüz. Hemen aynı kadroyu seçiyorum. Niye bir tane eksik geldi? Neyi unuttum ben? Patlayıcıyı unuttum. Tabii şuna da alışmamız lazım. Şimdi dayı sen gel. Elektrikleri hemen şu koymam lazım. Ya da patlayıcı alalım. Hem bir yolu da kesmiş oluruz. Seni de alalım. Çabuk biraz hızlı ilerle. Şu ayçiçeği öldü herhalde.
Evet, bitti mi? Bir tur daha mı var? Bitmiş. Şöyle bir şey verdi. Vallahi çok şey yapmadan bakıyorum. Skill falan diyor ama. Evet, yani şurayı diyormuş. Burayı açtım. Şimdi ne yaptık biz? 20'yi geçtik aynen. 21'e geldik. Bunun dışında bir geri gelelim arkadaşlar. Burada bırakalım. Kaç bölüm kalmış? 24, 25, 30. Bu 32'ye kadar gidiyor. Giderek bölüm sayıları artıyormuş. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane adamımız kaldı. Bunun dışında dediğim gibi arenadan tekrar girmeyeceğim. Şu ücretsiz gelmemiş. Gelmiş olsa ona girerdik belki. Bahçemizi zaten göstermiştim yanlış hatırlamıyorsam. Arımızı bir kere daha kullanalım. Yine 45 dakika mı verecek dedim. 1,5 saat verdi. Bazen 45, bazen 1,5. Mağazamızda da şu bitkiler var. Gördüğünüz gibi yani bu şu an bu bitkinin vakti. Bu bitkiyi almak lazım. Daha sonra burada bunlar var. Gerek yok bunlara. Şöyle reklam izleyince arkadaşlar tek bir tane veriyor. O yüzden anlamı yok. Arena paramız az var. O yüzden bunun seviye atlatamam. Yine gerek yok. Şöyle kostüm falan alınabilir. Ne bileyim yani ileride belki ya. Şu an parayı harcamak istemiyorum. Şimdi bitki falan geliştirirken lazım oluyor. Şöyle bir 100 binin üzerine çıksın, ondan sonra belki mağazada böyle fuzuli alışverişler yapabiliriz. 10 tane 10 tane veriyor. Gerek yok elmas harcamaya. Bunların dışında burada yine hani çok bir şey yok. Elmas alınabilecek. Şöyle bir paket yapmışlar. Bir de şunu yapmışlar. Aslında bu 40 tane veriyor ama 90 istiyor işte. 40 da bundan veriyor. Şunu kullanmadım, hatırlamıyorum. Şunun 40 tanesi iyi olur tabii. Ama şeyi bilmiyorum. Şu an o kadar da elmasımız yok zaten. Şu üzüm ya, bu da fena değil. Güzel, böyle bir etrafa her yere bir hasar veriyor. Seviyorum. Şu bitkiyi bir açamadık gitti. Yani açamadık derken biliyorsunuz malzememiz var ama oyun izin vermiyor. Artık vakti gelmesi lazım arenada vesaire ya da mağazada. O zaman izin verecek. Burada bırakalım arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.